Evet, kıymetli vekillerim, değerli belediye başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanım, Kadın Gençlik Kolları Başkanım, Merkez İlçe Başkanımız ve Afyonkarahisar basının güzide mensupları, AK Parti İl Teşkilatı e, basın toplantınıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli arkadaşlar, dünyanın bu içerisinde olduğu salgın döneminde mutat yaptığımız basın toplantılarımıza e, belli bir süre ara vermek durumunda kalmıştık. Bugün e, il teşkilatımızın tertip ettiği bu toplantıya sosyal mesafe kurallarına uyarak sizlerle de böyle açık havada güzel bir günde birlikte olduk. Ee, Sayın vekillerimizle, belediye başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanımız ve teşkilat mensuplarımızla hem genel bir durum değerlendirmesi yapalım hem de sizlerle hasbihal edelim diye böyle bir organizasyon içerisine girdik. Öncelikle bu tüm dünyanın yaşamış olduğu e, korona salgınından kaynaklı tüm hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. E, bundan dolayı rahmeti rahmana kavuşanlara Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Arkadaşlar, Mart iki bin yirmi itibariyle bu dünyayı kasıp kavuran salgından dolayı AK Parti hükümeti olarak Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın önderliğinde çok ciddi sıkı tedbirler alındı. Millet menfaatine olan her şeyin hep karşısında olmuştur bunlar. Yasamada da öyle, yerelde de böyle, işte yerel yönetimlerde bakıyoruz. Ak belediyeciliğin en güzel Afyonkarahisar'da otuz beş tane bizim belediyemiz var. Ak belediyecilik farklıdır. Biz hiç kimseyi ötekileştirmeden, partili partisiz ayırt etmeden, işte belediye başkanımız burada. Herkese ihtiyacı halinde yardım ettik. Bizden olmayan belediyelere dahi o süreçte biz açıklama yaptık. Hepsinin hizmetindeyiz, emrindeyiz dedik. Ve Cumhurbaşkanımızın talimatıdır. Tüm kamu kurumları, ibadethaneler, camiler, okullar hepsi şu anda ak belediyeler tarafından dezenfekte edilmektedir. Tüm ihtiyaçları karşılanmaktadır. Bu süreçte yine tabii yerli ve milli olan tüm halk eğitim merkezlerimiz, meslek liselerimiz hepsi taşın altına elini sokmuşlardır. El birliğiyle bu süreci kazasız belasız atlatmak için var gücümüzle çalışmaktayız. Ben bu süreçte tabii ki en çok yorulan ve fedakarca çalışan, evinden, eşinden, çocuğundan, yakınlarından ayrı kalan, öncelikle sağlık camiası başta olmak üzere tüm kolluk kuvvetlerimize, sağlık çalışanlarımıza, jandarmamıza ve Vefa Destek Grubu'na, valilik personelimize, hasılı tüm kamu çalışanlarımıza Afyonkarahisarlı vatandaşlarımız adına çok teşekkür ediyorum. Trump, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan üzerinden bir seçim çalışması başlattılar. Ne diyorlar? Birisi diyor ki çok iyi bir satranç ustası Recep Tayyip Erdoğan. Bir diğeri de diyor ki muhalefeti destekleyip Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmemiz gerekiyor. Kendini bilen bununla gurur duymak durumundadır.
Bir zamanlar el pençe Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın önünde duranlar, Avrupa Birliği veya Avrupa liderlerinden randevu almak için kapılarında gezenler nerede? Kasım'da yapılacak Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçiminde seçim propagandasını dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan üzerinden götürenler nerede? İşte son yirmi senede Türkiye'mizin geldiği nokta bu. Arkadaşlar, AK Parti'nin en büyük gücü on dokuz yirmi senelik iktidardaki olan tecrübesidir. Ak kadrolar devlet kademesinde, devlet yönetiminde, siyasette, tabii evveliyatı da var bunların ama en önemli gücümüz bizim tecrübemizdir. Çok ciddi kadrolarımız var. Ve bizim en büyük gücümüz yine milletin iradesidir.
Özel İdaresi'ne belediye kökenli olmamız vesilesiyle belki de biz getirmesine vesile olduk. Tabii valilerimiz, özel idare genel sekreterimiz ve personelimiz de büyük destek verdi. İl başkanımızın da ifade ettiği gibi bize verilen talimat da budur. Özel idareye asfalt yaptırmak isteyen belediyenin partisi hangisi olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi, elhamdülillah Afyon'da terör örgütüyle anılan partinin e, mensubu bir e, belediye başkanı olmadığı için bundan dolayı da çok mutluyuz. Dolayısıyla çok rahat konuşabiliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olabilir, Milliyetçi Hareket Partisi olabilir, Büyük Birlik Partisi olabilir, Demokrat Parti olabilir, İyi Parti olabilir. Hangi parti olursa olsun bize başvurursa e, bizim kıstaslarımız, yani özel idarenin kıstasları kurallar içerisinde onların da yolları mutlaka yapılmıştır, yapılacaktır bundan sonra da arkadaşlar. Nitekim örneğin işte İscehisar'da böyle güzel bir çalışmaya imza attık. Ee, sanıyorum Sultan'dan da bir belediyeyle de böyle bir protokol imzalandı. Onlara da o hizmet veriliyor. Cumhuriyet Halk Partili bir belediyemize. Ee, Çay'da yaptık. Ee, Çay Pazaraş kasabasında yaptık. Emirdağ'da yaptık. Dinar'da yaptık. Şuhut Karadilli'de ve diğerlerinde de inşallah çalışmalarımız arkadaşlar devam ediyor. Bugün belediyemiz sağ olsun çok güzel araç tanıtımı yaptı. Afyonkarahisar'ımız yeni e, çöp hizmeti de kullanacak. Yani Temizlik Müdürlüğü emrinde kullanılacak araçların, gereçlerin tanıtımını yaptı. E, onlar da Afyon'umuz hayırlı olsun. Başkanımızı da tebrik ediyoruz böyle güzel çalışmadan dolayı.
Ve İl Genel Meclisi Başkanımızın da ifade ettiği üzere zor bir dönemden geçiyoruz. Allah bu millete böyle bir e, musibetle tekrar karşılaştırmasın diye sözlerime başlamak istiyorum. E, bu hadise başladığı andan itibaren belediye olarak e, tüm ekiplerimizle sahadaydık. Belediye binalar, binalarımızın tamamını, kamu binalarını, camilerimizi, toplu taşıma araçlarını, durakları, Hepsini dezenfektan işleminden geçirdik. Şu an için hala daha talep olduğu an her tarafa e, dezenfektan işlemlerimizi devam ettiriyoruz. Bu hadise başladığı andan itibaren ben özellikle sizler vasıtasıyla e, Afyon'daki iş adamlarımıza, hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ticaret odamızla, Ticaret Borsa Başkanımızla, S T K'larımızla bir araya geldik. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bu salgından dolayı işini kaybetmiş, dükkanında kapatmakla zorunda kalan esnafımızla düşünerek bir gıda yardım paketi hazırlayalım istedik. Hedefimizde on bin paket gıda yardımı olarak yola çıktık. Allah herkesten razı olsun. Herkes elini taşın altına koydu. on bin paketi fazlasıyla geçtik. Ve İl Genel Meclisi Başkanımızın da ifade ettiği üzere zor bir dönemden geçiyoruz. Allah bu millete böyle bir e, musibetle tekrar karşılaştırmasın diye sözlerime başlamak istiyorum. Bu hadise başladığı andan itibaren belediye olarak e, tüm ekiplerimizle sahadaydık. Belediye binalar, binalarımızın tamamını, kamu binalarını, camilerimizi, toplu taşıma araçlarını, durakları hepsini dezenfektan işleminden geçirdik. Şu an için hala daha talep olduğu an her tarafa e, dezenfektan işlemlerimizi devam ettiriyoruz. Bu hadise başladığı andan itibaren ben özellikle sizler vasıtasıyla e, Afyon'daki iş adamlarımıza, hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ticaret odamızla, Ticaret Borsa Başkanımızla, S T K'larımızla bir araya geldik. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bu salgından dolayı işini kaybetmiş, dükkanında kapatmakla zorunda kalan esnafımızla düşünerek bir gıda yardım paketi hazırlayalım istedik. Hedefimizde on bin paket gıda yardımı olarak yola çıktık. Allah herkesten razı olsun. Herkes elini taşın altına koydu. on bin paketi fazlasıyla geçtik. altı tane de Fiorino marka hizmet aracını hizmete soktuk. İnşallah Afyon'umuzun temizliği için, gelişmesi için, modern bir şehir olması için kendi araçlarımızı halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Tabii bunda, burada gene asfalt şantiyemizde kullanılmak üzere iki tane de e, Tanker satın aldık. Üst yapıları yapılıyor. İnşallah onları da e, bitüm naklinde kullanmak üzere asfalt şantiyemizin hizmetine vereceğiz. Tabii araçlar kendimizin olduğu zaman masraflarımız da düşüyor. İhale şey, e, ihaledeki bedelimiz de neredeyse e, beşte bir fiyatına geliyor. E, Afyon halkımıza, hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Da Toprak Mahsulü Ofisi haşhaşın kapsülünü alıp işleyip e, elde ettiği morfini dünyaya satıyor. E, dünya ticaretinin de bir geldiği nokta var. E, Allah nasip ederse yarın Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürümüze randevumuz var. Haşhaşın tekrar Afyon'da en çok şekilde ekilmesi, e, kotanın belirlenmesi ve yeni dönemde de otuz Eylül itibariyle e, bilgisayar ortamında herkesin haşhaş ekeceği alanları girmesini sağlayacağız. Bununla ilgili yarın Allah nasip ederse görüşmelerimizi yapacağız ve daha sonra da bakanlık bu açıklamayı yapacak. Haşhaş açısından millet çok memnun. Buğday fiyatları bugün yaklaşık iki bin liraya, iki liraya geldi. Arpa fiyatı bin, bir buçuk liraya kadar çıktı. bin üç yüz bin dört yüz T L. Dolayısıyla arpada, buğdayda, efendim anasonda, nohutta birçok üründe de çok ciddi e, fiyatlar var, verim var. E, patateste e, bu yıl üretimimiz beş milyon tonun üzerinde. Da Toprak Mahsulü Ofisi haşhaşın kapsülünü alıp işleyip e, elde ettiği morfini dünyaya satıyor. E, dünya ticaretinin de bir geldiği nokta var. E, Allah nasip ederse yarın Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürümüze randevumuz var. Haşhaşın tekrar Afyon'da en çok şekilde ekilmesi, e, kotanın belirlenmesi ve yeni dönemde de otuz Eylül itibariyle e, bilgisayar ortamında herkesin haşhaş ekeceği alanları girmesini sağlayacağız. Bununla ilgili yarın Allah nasip ederse görüşmelerimizi yapacağız ve daha sonra da bakanlık bu açıklamayı yapacak. Haşhaş açısından millet çok memnun. Buğday fiyatları bugün yaklaşık iki bin liraya, iki liraya geldi. Arpa fiyatı bin, bir buçuk liraya kadar çıktı. bin üç yüz bin dört yüz T L. Dolayısıyla arpada, buğdayda, efendim anasonda, nohutta birçok üründe de çok ciddi e, fiyatlar var, verim var. E, patateste e, bu yıl üretimimiz beş milyon tonun üzerinde.